Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Lino.
Ben Onur. Bugün sizlerle beraber evde canımız çok sıkıldı. Kamp yapmak istedik. Bakalım bizleri neler bekliyor. Böyle bir odada başladık. Bir dışarı çıkalım. Akşam vakti ha.
Aa, burada bir araba var.
Ortalık karanlık şu anda. Bakalım ne olacak.
Aha, araba varmış. Biz de araba alalım.
Arabamızı alalım. Araba seçimi diyor.
Araç seçin.
Oo, güzel bir arabamız var. Bin arabaya.
Hadi ailecek gidelim.
Ne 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 ne. Yola çıkıyoruz akşam vakti.
Ana yol.
Ana yol diyor. Anam ateş var.
Evet.
Burada da insanlar kamp yapıyor. Biz de bir bakalım neler varmış burada. Envanter diyorum. Neyimiz var? Bir sürü şeyimiz var, gördün mü? Çadırlar var.
Evet.
Nereye kuralım çadırımızı?
Bence tam buraya kuralım biz de ya.
Aa, gündüz oldu.
Gündüz oldu. Güzelmiş burası.
Şu arkadaşa söyleyelim, yanına kamp kurabilir miyiz diye soralım.
Tamam.
Merhabalar, iyi kamplar. Yanınıza kurabilir miyiz?
Tabii ki kurabilirsiniz.
Size arkadaş olmaya geldik.
Hoş geldiniz.
Hemen iznimizi aldık. Arabamız burada. Şimdi envanter diyoruz.
Önce çadırımızı kuralım.
Çadır, çadırı aldık, tamam mı? Ateşimizi aldık. Daha sonra sandalye. Çok önemli sandalye. Şimdi nereye kursak?
Hemen buraya kuralım.
Şöyle iyi. Şöyle. Evet. Diğer oyunculara kampım hakkında bilgi vermek istiyorum. Ne oldu lan? Anam.
<laughs>
Ah. Daha sonrasında ateşi de, çadırı yakmayalım ama.
Azıcık ileri, azıcık daha ileri.
Aynen. Çadırı yakmayalım. Buraya koyalım.
Evet.
Arkadaşımız geldi. Bir sandalye de sana koyayım, dur. Şöyle koysak.
Yanımıza koy ya.
Bunu nasıl çeviriyoruz acaba?
Yanına koy, yanına, yanına, yanına.
Şöyle mi?
Evet.
Tamam. Inventar diyoruz. Masa. Bak, masa çok önemli.
Masamızı alalım.
Masayı şöyle koydum. Daha sonra ışık varmış. Işık koyalım. Büyük masa var. Anten var. Bu anteni ne yapacağız? Televizyonumuz yok ki. Şimdi ışığı şöyle koyalım. İkisinin arasına koyalım değil mi ışığı? Evet.
Masanın üstüne de koyabilirdik.
Şöyle kampın
Ay, yan tarafına, yan kampın yan tarafına koyalım bunu.
şuraya mı?
Evet.
Buraya koyduk. Anteni nereye koyalım? Anteni de şöyle koyalım. Başka neyimiz var? Tabelamız var. Pamuk şeker arabası ne alaka ya? Şuraya koyalım.
Bu neydi? Hayır hayır, oraya değil.
Bence oraya koyalım. Yok, tamam, alalım oradan. Nereye koyalım?
O diğer tarafa. Azıcık daha ileri, ileri, ileri. Tamam, oraya koy. Yani belli olsun, yoldan geçenler görsün.
Şuraya da bunu koyalım.
Yine şeyler var baksana. Gir gir, malzemelerimiz yine var.
Çadır. Bu ne? Planör var.
Ha, hadi. Balık tutmaya gidelim.
Ayı spreyi var. Balık tutalım. Balık tutabiliyor muyuz?
Tutabiliyoruz.
Bin buna. Niye binemedim?
Niye binemedik?
Ona kafamda. Hı.
Hadi.
Gidelim. Ona ne kadar hızlı gidiyoruz.
Oo, gidiyoruz.
Nön, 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 nön. Balık tutabiliyoruz mu acaba böyle?
Buna gerçekten de binmek isterdim normalde de.
Balık tutalım. Tutabiliyorsak.
Heh, balık tutuyoruz şu anda. Kampımız şu anlık çok iyi gidiyor Lino. Ben çok beğeniyorum şu anda kendimizi.
Aa baksana gölün ortasına koymuşlar kamplarını. Keşke biz de oraya koysaymışız. Gölün içine koymuş kampını, gördün mü?
Balık gelmiyor. Balık vurmuyor hiç.
Evet.
Şey yapalım dur. Şu adamın evin içine gireyim mi?
<laughs> Gir gir.
Dur.
Bakalım, merak ettim.
Allah!
Adam arabasını suya bırakmış.
Selamun aleyküm. Geri de çıkamıyoruz. Şunlarınkine bakalım. Daha başka neyimiz var? Arabamızı alıp gidelim buralardan. Merhaba, biz geldik. Uçabiliyor mu?
Burası güzelmiş.
Aha uçabiliyoruz. Allah uçabiliyoruz dur. Aha ama suyun içine girdim.
Ne oldu? Suyun içine düştün.
Anam ne oldu?
Çakıldın suyun içine. Bırak planörü. Hadi yukarı çıkalım, yukarı.
Şöyle uçsam yine suyun içine düşer miyim ki?
Düşersin düşersin.
Düştüm. <laughs> Yine suyun içine düştüm.
Bence biz çadırlarımızı toplayalım, buraya geri gelelim. Biz de buraya kuralım. Ne dersin? Kızın yanına kuralım.
Şuraları bir gezsek ya. Ne var ne yok bir baksak.
Etrafı bir kolaçan edelim.
Burada da kimse yok ya. Şimdi şu yüksekten mi uçmamız lazım acaba? Ha öğrendim öğrendim.
Aa uçuyoruz.
Ne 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 ne.
Aa suya düştü yine.
<laughs> İvmeyi aldım.
<laughs> Yine beceremedim.
Niye uçmadı bu? Binsene.
Bilmiyor.
Çok güzel bir ivme aldım, uçtum.
Hadi bir daha dene bakalım.
Bu arada kampımız neredeydi bizim?
Çok iler Çok ileride kaldı, evet.
Şuradaydı. O zaman ne yapacağız biliyor musun?
Değirmenin yanında. Su değirmeni.
Hızlı gitmek için şunu yapacağız. Bunu böyle yapıp bin içine. Heh. Kamp çok güzel gidiyor şu anda. Ana kontrolü kaybediyorum.
Bugün kampımızın ilk günü arkadaşlar. Hala hava kararmadı.
Arabayla bir gezelim ne var ne yok.
Gezelim.
Bir bakalım. Sağa sola ayı bulursak ağzının ortasına bir tane vuralım.
Ayı da varmış. Ay kaçalım ayıdan, ben korkarım.
Spreyimiz var burada. Ağzının ortasına bu spreyi vurarım. Işığımız da var. Bakalım ne olacak. Bir gidebilsek arabamızın yanına. Anam arabamızı çalıyorlar. Arabamı çalma.
Aa evet, bir arabamızı aldı.
Arkadaşlar şunu al. Al şunu. Adam arabamızı çaldı ya. Gidip bir de sağa sola vuruyor ya.
Bir de onun yanına koyduk hain.
Bak gitmiş. Kendi arabasını suya sokmuş.
Bence o değil o. Çadırını madırını da almış. Hayvan herif.
Biz ne yapalım biliyor musun? Şunu alıp şu arabalardan birine binelim. Aa yanında harita var. Bakalım neler varmış. Biz neredeyiz? Buradayız. Şu yoldan ilerlersek tamam mı? Volkan kampı varmış. Oraya gidelim. Ama bir araba almamız lazım.
Gidelim. Ama kaplarımızı da toplayalım o zaman.
Yok orada kalsın ya.
Aa araba geri geldi, bak bak bak.
Aha biri yukarı doğru bir şey çıkarttı.
Kamp kurdu.
Bizi de alır mısınız? Love kampına gideceğiz.
Adam arabayı bıraktı, niye ona gitmedin ki?
Buradan alacağım. Ben de burada çalacağım.
<laughs> Başkalarınca hırsız bu arkadaş.
Aa, içinde adam varmış. <laughs> Ben görmedim adamı.
<laughs> Adamı da çalacak bu.
Adamı da alıp giderdim he. Store'da ne varmış? Aa, bir sürü paralı şeyler var. Çadırlar, yeni çadırlar var. beş yüze arabalar. Buradan bine iki bin alabiliyorsun ama bu kadar paramız yok. Bir hadi. Şimdi hazır mısın kampta gezmeye?
Hazırım.
Şimdi yolumuz neredeydi? Buradan gidiyorduk değil mi? Dur bakayım. Aynen buradan gidiyoruz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Ayı görürsek arabayla ezeceğim. Aa, mağarayı gördün mü?
Aa, bir mağara var.
Girelim mi?
Girelim, merak ettim.
Arabayla giriyorum.
Gir gir.
Aha, araba çıkmıyor da.
Hadi düzgün git. Git git, sonunda bir şey var. Ne göreceğiz acaba? Dağ yolundan gidiyoruz.
Bu yol bir yere gidiyor ama.
Nereye gidiyor?
Ayı çıkar mı önümüze acaba?
Belki en tepeye çıkacaksın. En tepeden uçurtmanla uçarsın.
Aha.
Ya ne yapıyorsun?
Şöyle şu yoldan gidebilir miyiz acaba?
Yukarı çık, yukarı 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 yukarı.
Oğlum nasıl bir arabaymış bak, dağ taş çıkıyor ha. Derken çıkmadı.
Nazara getir.
<laughs> Bu yoldan çıkabilir miyim?
Hadi dene.
Hadi.
Pes etmek yok.
Aa, çıkmadı, arabadan attı beni. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Niye arabadan atıp duruyorsun beni? Alt koltuğa bindik bir de ya.
Olmuyor. Yürüyerek gidelim.
Döndürelim böyle arabayı.
Yürüyerek gidelim.
Mağaranın içine bir daha girdim. <laughs>
<laughs>
Binsen arabaya.
Gitmiyor işte. Niye zorluyorsun?
Arabasız nasıl gideceğiz? Şöyle yapsam.
Yürüyeceğim.
Geri gitsem. Ya niye arabadan atıyorsun beni? Şöyle yapsam. Buradan bu şekilde gitsem tamam mı? Nın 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 nın. Nın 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 nın. Aha, kamp yeri. Dur. Uçacağım buradan ha.
Hadi uç bakalım. Nereye kadar gideceğiz? Bir yere çakılmadan.
Burada yer yokmuş. Buradan gideceğiz.
<laughs> Gidemeden düştü arkadaşlar.
Nereye gidiyorum ben anlamadım ki. Ay, güneş de batıyor, gözüme geldi. Hop, uçtum bu sefer ha.
Oo, uçtu. Hadi gitsene, sürsene.
Yine suyu buldum ben biliyor musun?
Ya.
Yine gittim geldim suya düştüm ya.
Beceremiyorsun bu işi.
Akşam oldu ya.
Akşam oldu. Hemen kampımıza gidelim.
Bu...
Ayılar gelir.
Aha, araba var, araba çalacağım dur.
Arabanın içinde bence adam var.
Işık alayım yanıma. <laughs> Gördün mü ışığı?
Kampımıza gidelim.
Şu arabayı çalalım. Benzini bitmemiş, iyi. Anam orada bir şey var, gördün mü? Ne oluyor orada?
Aa evet. Ay.
Sakin, bir şey olmadı. Şöyle şuradan gitsem bu sefer. Şu yolu devam edeceğim. Anam arabadan attı yine beni.
Bence hava karardığı için sana diyor ki çadırına git diyor. <laughs>
Hadi. Bak yine arabadan at. Araba kayboldu bu sefer. Gün batıyor, çok güzel. Evet arkadaşlar, bu gün batımından herkese hoşça kalın diyoruz. Oyunun linkini açıklamalar kısmında bulabilir. Böylelikle sizler de oynayabilirsiniz.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.